Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kabine toplantısı bitti ve Cumhurbaşkanlığı açıkladı. Okullar açılıyor. Ama hangi okullar, hangi sınıf seviyeleri, ne zaman, nasıl açılıyor, ayrıntılar videomuzda. Hazırsanız başlayalım. Cumhurbaşkanı kabine toplantısı sonrasında açıklamalar bulundu. Bu açıklamalar içerisinde köy okullarının 15 Şubat'ta eğitim öğretimin başlayacağını belirtti arkadaşlar. 15 Şubat'ta köy okulları eğitim ve öğretime başlıyor. Yüz yüze eğitim arkadaşlar köy okullarında 15 Şubat'ta başlıyor arkadaşlar. Bunun haricinde 8 ve 12. sınıflar ile ilkokul ve özel eğitim okullarındaki eğitim öğretimin 1 Mart'ta başlaması için hazırlıklara başlanacak. Okulların açıldığı köylerde vaka artışı yaşanması halinde ise eğitim öğretime yeniden ara verilecek dedi. Evet arkadaşlar, okullar açılıyor fakat arkadaşlar ne oluyor? Sadece köy okulları açılıyor. 8. ve 12. sınıflar için 1 Mart'ta okulların yüz yüze eğitime başlaması için hazırlıklar başlanacak arkadaşlar. Yani bu da kesin değil. Burada hazırlıklar başlanacak ama arkadaşlar kesin değil, bunu unutmayın. Yeni haberler çıktıkça bizi takip etmeyi ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. 3 basit kural: temizlik, maske ve mesafe.